Sağ ol.
Geçen programdan birinde dedim ki Anzer balı, sağ olsun Anzer balı göndermişler ama çoğu dedi ki bu Anzer balı değil. Anzer balı kaç çeşittir abi?
Anzer balı, şimdi ben baldan çok iyi anlarım çünkü balsız kalmam yani. Evde sabah kahvaltısını
Ben getirtirim şimdi onu bir tattırayım sana.
İbrahim abim sabahleyin ben kalktığım zaman çay demlendiği zaman ben tereyağı ve baldan hariç çok öyle e, başka e, katıklara dokunmam yani. Zaten e, o her şeyi bana veriyor. Ben ona çok tad alıyorum. Baldan da çok iyi anlarım. Getirsinler bakayım.
Üstünde de Anzer balı yazıyor yani.
Anzer balı yazıyor. Tabii var öyle. Çok e, her şeyin artık... E, yok, balın, balın sahtesi olmaz.
Ben sahte olduğuna inanmıyorum ama yine de sen bir tat.
Balın e, çakması olur. Yani sahtesi değil de çakması olur.
Bir çay kaşığından fazla yediğim zaman e, alerji yapıyor. Bu anzer balı değil mi?
O bizimki
Hayır, o kestane balı.
Hangisi?
yok.
Kestane balı ha.
Yani bazen çiçek, bir de komar. Yani komar çiçeğinden olan bal zaten fazla yiyemezsin.
Evet.
O bal e, insanı tutar.
Acımtırak falan oluyor.
Tutar yani fazla.
O bizim aldığımız ucuz mal olduğu için. O ucuz o ya.
Evet.
Pa- pahalı mal olsa tutmaz. Sana da dokunuyor zaten, yeme.